TRT siyasal iktidardan bağımsız kamu yayıncılığı yapmak üzere kurulmuştur. Halk doğru, tarafsız ve gerçek habere ulaşsın diye halk için var. Ancak bugün TRT iktidar partisinin yayın organı haline geldi. Oysa haber alma özgürlüğü temel haklardandır. Bu hak demokratik toplumlarda toplumun doğru bilgi edinmesini sağlar. TRT her gün kendi ilkelerine ve mevzuatına aykırı yayın politikası ile suç işliyor. Halkın vergileriyle ayakta kalmasına rağmen iktidarın güdümünde iktidarın propagandasını yapıyor. Atanmışlar taraflı yayıncılıkla halkın haber alma hakkını ihlal ediyor. TRT gerçekleri halktan gizliyor. Peki TRT sizlerden asıl neyi gizliyor? Bugün propaganda yapmak için karşınızda değilim. Devletimizin televizyonunun sizden gizlediği gerçekleri anlatacağım. Bana ayrılan zamanı gerçek insanların gerçek hikayelerini anlatmak için kullanacağım. Bugün onların sesi olacağım. Bugün ben susuyorum. Konuşma sırası onlarda. Geçen yıl Ankara'da elektriği kesilen İbrahim'e misafir oldum. İbrahim Bey bana çocuk esirgeme kurumunda büyüdüm. Çöp toplayarak geçindim. Şimdi simit satıyorum. Elektriğim kesik dedi. TRT size faturalarını ödeyemedikleri için karanlığa mahkum edilen milyonlarca vatandaşımızı gösterdi mi? Göstermedi. Bartın maden faciasında hayatını kaybeden maden işçisi Rıdvan'ın ailesini ziyaret etmiştim. Oğlu Emrullah'ın keder dolu gözleri bıçak gibi kalbime saplandı. TRT hayatını kaybeden 41 maden işçisinin hikayelerini haber yaptı mı? Yapmadı. Tedbirsizliği, denetimsizliği, hesap verilmeyen aileleri, işçisinin can güvenliğini sağlayamayanları anlattı mı? Anlatmadı. Şanlıurfa'da iktidar partisi adayının kardeş ve akrabaları tarafından eşi ve iki evladı öldürülen, adalet aramak için yıllardır nöbet tutan Emine Şenyaşar'a sarıldım. Emine Hanım'ın bitmeyen gözyaşlarını TRT halkımıza gösterdi mi? Göstermedi. 8 Şubat'ta Hatay Samandağ'daydım. İçeride annem, abim ve babam var. Ses veriyorlar. Termal kamerada ısı da var ama girecek ekipman yok diye bize feryat eden gencimizi TRT'nin ekranında gördünüz mü? Görmediniz. Devlet nerede, AFAD nerede diye bağıran vatandaşlarımızın görüntüleri yayınlandı mı? Hayır, yayınlanmadı.
Ekmeğini çöpten çıkaran, ekmek teknesi gasp edilen kağıt işçilerinin deposuna gittim. Çaylarını içtim. Baber Bey uğradığı haksızlığı bana anlattı. Çok üzüldüm. Bana üstümüz kirli olabilir ama içimiz gül bahçesi diyen kağıt işçilerin yaşadıklarını TRT size anlattı mı? Anlatmadı. Ergenekon kumpasıyla canına kastedilen Kuddisi Okır'ın evine gittim. Beni metanetle karşılayan Sabriye Okır Hanım'ı gördünüz mü ekranlarınızda? Görmediniz. Süt veren ineğimi kestirip kredi ödüyorum diyen Meliha Hanım'ı peki onu da görmediniz. Peki TRT halkımıza 73 yaşında Kaz Dağları'nı savunan Hanife Hanım'ı, suyunu, toprağını, havasını yani yaşamı korumak için canla başla mücadele eden vatandaşlarımızı gösterdi mi? Göstermedi. KPSS'de derece yapmasına rağmen atanamayan Salihcan'ın hikayesine yer verdi mi sözde haberlerinde? Vermedi. Sokakta uyuşturucu torbacıları tarafından ülkücü hareketin en değerli evlatlarından biri olan ve hunharca katledilen Sinan Ateş'in eşini gösterdi mi size? Bebeklerini gösterdi mi? Ateş ailesinin hikayesini dinlediniz mi hiç TRT'de? Dinleyemediniz. Gezi Parkı davasında haksız yere hapis yatan şehir plancısı Tayfun Kahraman tutuklandı. Cezaevine girmeden önce kızı Vera'ya son sarılışını gördünüz mü? Görmediniz. Göstermediler. TRT son 7 yılda beni sadece bir kez davet etti. Ben bu kez bana ayrılan süreyi milletin televizyonunda sesi kısılan, hikayeleri anlatılmayan milyonları bilin diye, gerçekleri duyun diye kullanmak istedim. Çünkü bu seçim onların seçimi. Bu seçimde onlar aday. Ekmeği, suyu, geleceği çalınmış 85 milyon aday. Kaybolan neşesine yeniden kavuşmak isteyen herkes aday. Her birimiz refah, huzur ve adalet hasretiyle hakça ve insanca yeni bir düzen kurmak için adayız. 14 Mayıs'ta sadece bana oy vermeyeceksiniz. Adalet arayan herkese oy vereceksiniz. Bu ülkenin onuruyla çalışan ama geçinemeyen insanlarına oy vereceksiniz. Kendiniz, sevdikleriniz ve geleceğiniz için oy vereceksiniz. Bu çürük düzeni sizler değiştireceksiniz. Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Unutmayın sevgili halkım, birleşe birleşe kazanacağız.